Rap şarkısı. Muhteşem rap savaşları. Yeah. Başlıyoruz. Ha ha ha.
Koşuyorum yola çünkü topum kaçtı Almak için çabaladım ve yetiştim sonunda, topum yuvarlanıyor ve ben yanındayım.
Kenara. Ve yetiştim sonunda. Yuvarlanıyor ve ben yanındayım.
Henüz çok küçüğüm, on üç yaşındayım.
Henüz çok küçüğüm, on üç yaşındayım.
Tam topu alıyordum ki durakladım önce.
Durakladım önce.
Burada yolunda gitmeyen bir şeyler vardı bence.
Ben bir şeyler vardı bence.
Yolun yanında ev gördüm, yöneldim o yöne, korkmadım.
Korkmadım.
Merak ettim, bakmalıydım gizlice.
Gizlice.
Sinsice yanaştım ve gördüm onu pencereden.
Ve gördüm onu pencereden.
Dün geceden bir şeyler vardı elinde, dört heceden başlayan bir hayalin içinde yaşıyordu.
Yaşıyordu.
Menekşeden çiçeklerle kaplı bir aile.
Ben de aile.
Onu sevenler de artık yoktu.
Artık yoktu.
Bırakmak bu yolu. Güzel görünüyordu mutlu aile tablosu.
Bu da aile tablosu.
Uyumak nedir bilmiyor.
Bilmiyor.
Gece gündüz geçiyor.
Gece gündüz geçiyor.
Güzel zamanlardı ve bitmesini istemiyor.
Bilmiyor.
Evet belki demiyor.
Gidemiyor.
Of çok sıkıldım.
Of çok sıkıldım. Ama işte.
Ama biliyor içten içe çok bunaldım.
Nerede?
Sus artık dedi kafasındaki bütün düşünceleri, çünkü artık bunlar da o doğru sandı.
Ben bıyıklı Kazım Usta tüm hayat hikayem bu şarkılarda. Şey benim üzerime geliyor gibi görünse de zamanı hiç geçmiyor. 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 Geçmiyor.
Onu kaybettiğim günden beri zaman hiç geçmiyor.
Onu kaybettiğim günden beri zaman hiç geçmiyor. O gün
O gün hiçbir şey eskisi gibi olmayacağını anladım.
anladım.
Son zamanlarım zor geçerdi. Gizlice ağlardım.
Anladım.
Bana neden sinirlisin diye sorduklarındaysa onlara hikayemi bu şarkıyla beraber anlatırdım.
Sorduklarındaysa
Her gece yeniden kalkıyorum. Yataktan moralim bozuk ve sıkıldım bu hayattan.
yataktan moralim bozuk ve sıkıldım bu hayattan.
Yürümekte zorlanıyorum, elimde bir kürek.
Benim bir gerek.
Bu küreği kullanmak için bana yürek gerek.
İçin bana yürek gerek. Ben aşağıya doğru
Düşüyorum oyuncağım aşağıya doğru. Ocakta yemeği unuttum, çaydanlık da dolu.
kaydı.
Kafamda yüz binlerce çözülmemiş soru ama önemli olan aslında başarmak da zoru.
Çözülmemiş soru. Başarmak da zoru.
Kilitledim kapattım yüzüme.
Kapıyı kapattım yüzüme.
Sonra sinirlendim, boğuldum hüzüne.
Oldum yüzüne. Ve şimdi artık yok bir çaresi.
Kafayı yemiştim artık, yok bir çaresi. Psikologlara söyleyeyim, bu Kazım Usta'nın sesi.
Kazım Usta'nın sesi. Ben bıyıklı Kazım Usta tüm hayat hikayem bu şarkılarda. Her şey benim üzerime geliyor gibi görünse de zamanı hiç geçmiyor. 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 Geçmiyor.
Onu kaybettiğim günden beri zaman hiç geçmiyor.
Onu kaybettiğim günden beri zaman hiç gitmiyor. Bıyıklı Kazım Usta tüm hayat hikayem bu şarkılarda. Her şey benim üzerime geliyor gibi görünse de zamanı hiç geçmiyor. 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 Geçmiyor.
Onu kaybettiğim günden beri zaman hiç geçmiyor.
Kaybettiğim günden beri zaman hiç geçmiyor. Evet, ben Kazım Usta. Bu da benim hayat hikayem. Şimdi Yeni şarkıların gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi de başlıyoruz. Ben küçücük bir çocuktum. Topumun peşinden koşturdum. Koştum, koştum, çok yoruldum. Birden bir çığlık sesi duydum. <laughs> Pencereden gördüm bir anda. Bıyıklı bir adam bak orada. Hareketli gizimizi bir işler. Bir satmalı mıyım acaba? Benim için geçiyorum önce. Ne alaka diyorsun bence? Hello derken gece oldu erken. Ne olacak bu ölmesi? Hey. Hello neyibır bıyıklı kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi ıslan. Seni bitirecek bu Yunus. Seni bitirecek bu Yunus. Hello neyibır bıyıklı kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Bu ne ya? Evin içinde sürekli gizli gizli kapılar, bir minnetler, benim bunlar. Gibi çatıda piknik. Bir yanımı sarıyor tamam makine bu. Kapanmasın kalsın dayı. Her köşede kameralar, ne hal böyle? Yani kayıtta sen her gün bayram. Sana katman gelir çok. Bebek kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Hello bebek kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Bım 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 bım. Bu ne ya?
Küçücük bir çocuktum. Topumun peşinden koşturdum. Koştum koştum çok yoruldum. Birden bir çığlık sesi duydum. Pencereden gördüm bir anda. Bıyıklı bir atamak orada. Alengirli gezimizi bir işler. Peki satmalı mıyım acaba? Bir konuşum gezeceğim önce. Arkadaş diyorsun bence. Elimin derken gece oldu erken. Olacak bu hal mi sence? Hello neyibır bıyıklı kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak işimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Hello neyibır bıyıklı kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Dişimizi uslan. Seni bitirecek bu Yunus. Seni bitirecek bu Yunus. Bың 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 bың. Bu ne ya? Evin içinde sürekli gizli gizli kapılar. Saat maymunlar. Kuzu gibi hiç ısındı piknik. Bir yanda muzlar yaptım. Bunlar. Psikopat mısın Kazım? Bir söyle. Halin hal böyle. Bıyıkların kayıtlar. Sen her gün bayram. Sulardan Yunus geliyor. Geliyor mu şöyle? Kazım abi. Yunus abi. Abi. Seni bitirecek bu Yunus. Seni bitirecek bu Yunus. Hello neyibır bıyıklı Kazım abi. Ne düşünüyorsun bu abi? İşimiz abi. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan.
Geldiğiniz için. Çocuklarımız benim için de çok çok kıymetli.
Çok çok kıymetli.
Bilmeyenler olabilir.
Bilmeyenler olabilir.
Biz buraya niye geldik diye. Ee, Sese Gel kanalında videolar yapıyorum.
Bunlar videolar yapıyorum.
Aynı zamanda Egemen Kaan'la, yani oğlumla Sese Gel Çocuk kanalında da videolar yapıyorum.
Onda çocuk kanalındaki
Egemen Kaan'ı görmek ister misiniz? Ah! Güzel bir alkış Egemen Kaan için.
güzel bir arkadaşı Egemen Kaan için.
Merhaba demek ister misin? Nasılsın?
Şimdi e, burada bugün hem Sese Gel kanalında hem de çocuk kanalımızda yaptığımız bazı şarkılar var, klipler var.
Şimdi bugün çocuk az var klipler var, onları beraber söyleyeceğiz.
Onları beraber söyleyeceğiz. Tamam mı? Hello Neighbor söyleyelim.
Bunu söyleyelim mi?
Benimle beraber söyler misiniz? Hazırsınız. O zaman hadi bakalım Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta gelsin.
Ben küçücük bir abiydim. Topumun peşinden koşturdum. Koştum, koştum, çok yoruldum. Birden bir çığlık sesi duydum. Pencereden gördüm bir anda. Bıyıklı bir abi bak orada. Alengili gelimizi bir işler. Yapmalı mıyım acaba? Yapmışım yetişim önce. Allah diyorsun bence. Elimin öterken gece oldu erken. Ne olacak bu elimize? Hello bıyıklı kazım abi. Ne düşünüyorsun bu abi? Bırak artık peşimizi abi. Seni bitirecek bu Yunus. Seni bitirecek bu Yunus. Hello neighbor bıyıklı kazım abi. Ne düşünüyorsun bu abi? Bırak artık peşimizi abi. Seni bitirecek bu Mustan. Seni bitirecek bu Mustan. Mın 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 mın. Bu ne ya? Hey ninjinesi gizli gizli kapılar. Ne tuhaf bilgisayarlar. Onlar kuzu gibi çekerek bindik. Bir yanıma sarıyor. Bakın bunlar bizi kapatmalısın Kazım Bey. Her köşede kameralar ne hal. Bıyıklarının kaytarsın her gün bayram. Yunuslardan Yunus geliyor şekilde şöyle. Hello abi. Ne düşünüyorsun bu abi? Bırak artık işimizi abi. Seni bitirecek bu Yunus. Seni bitirecek bu Yunus. Hello bıyıklı Kazım abi. Ne düşünüyorsun bu abi? Bırak artık peşimizi. Uslan seni bitirecek bu Yunus. Seni bitirecek bu Yunus.
Teşekkür ediyoruz.
İşte bu şarkının burada klibi sona erdi.